Bana bunun mermisini verir misin? 2 numara. Güsen. Bu. Bu ne bu keleşli dof. AK AK. Buradan o AK. Yok yok, mermi yok. Heh, teşekkür ederim. Kalaşnikoff'umuzun mermisi yok. Yok. Abo dürbüne bak da çok yakın gösteriyor. Bu hangi?
Kanka hile kullanıyor mu yoksa normal KD mi bu? Evet.
Bu benim hesabım değil.
İstersen
Bu benim kuzenimin hesabı. Ben yeniyim. Yani bu oyunu ilk defa oynuyor gibi sayılabilirim. PUBG Mobile oynuyorum ama.
ben de mobil oynuyorum. Benki GFX patron.
Ha. Yani yeni sayılırım. Çok iyi oynamıyorum. Sami gerçekten mi? Ha güzel kardeşim.
I need a weapon.
2 numara, 2 numara arkadaşla isteği atmıştımdır, kabul edersin.
Sami güzel kardeşim, neden ya? Yani neden? Neden hile kullanıyorsun? Neden gerek duyuyorsun buna? Ha güzel kardeşim.
Hile mi kullanayım? Abi hile mi
Evet.
Bring up voice chat.
kullanayım? Tamam o zaman ben hileyim. Hadi kimse söylemeyin he. Vallahi şansınız var, ben hileyim.
<laughs> Sen değil bir numara.
Kimse söyle. Vallahi ben hileyim ama.
Sen de mi hilesin? Aga be.
Evet.
Neden oğlum? Neden kullanıyorsunuz?
Sekme boş ver.
Kullanmayın şey. Oyun hile dolu. E güzel kardeşim, senin gibi böyle herkes düşünürse, herkes derse oyunda hile var ben de açayım derse daha da artar yani, azalmaz.
Vallahi ben sadece sekmeyi açtım. Benim
Ama şöyle düşünürseniz oyunda hile var kullanma zaten. Azalır yani en azından. Yani oyuna faydanız, yardımcılığınız olur, anladınız mı?
vallahi ben sadece sekme açık. Öbürleri çok bozuk. Mesela hızlı gitme var ya, o ikide bir geri gidiyor yani. Sadece sekmeyi açıyorum ben.
Açma gülüm, hiçbir şey açmayın. Sami kapat güzel kardeşim. Beni kırma hadi.
Tamam abi. Senin hatırına kapatıyorum.
Aynen kapatın bu ellik, güzelce oynayalım.
Ama tamam bir şey söyleyeceğim. Ben sadece size bir oyun açığı gösterebilir miyim? Oyun açığı yani, hile değil.
Hı hı.
O zaman biriniz yanıma gelebilir misiniz ya?
Geliyorum. Ha, beni öldürüp mü öldürmedi ama. Zaten bilmiyorum. Şimdi kuzenim gelecek.
O mu oynayacak? Gel buraya. Vallahi bak oyun açık falan hile değil. Buraya gel.
Hı hı, geldim.
Ha buraya yaparsan çek bir dakika. Buraya yaparsan şu an içine gidiyor.
Aa,
Gördün mü abi?
aa, ne kadar güzel.
Bak bak. Mesela kask olmadan hiç bak
Ana.
Lan kaskımı ver. Kaskımı ver.
Bekle. Ya bu ne ya? Bekle. Bak. Abi kaskımı ver. Hı. Hadi ben lootlanalım. Bu ağacın içine de ya.
Olaya bak. Aa 2 numara bayıldı.
Arkadaşlar abi gel.
2 numara sen orada ne yapıyorsun? Gülsen. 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 Sen orada ne arıyorsun ya? Uzak oynama, uzak oynamayın. Dur geliyorum dur.
Aman neredesin?
2 numara sesim geliyor mu?
Lütfen.
Bize doğru yürü.
Ben onu kurtardım.
Aha vallahi birini vurdum. Sami gel hele.
Bir tanesini aldım.
Oo nasıl geliyor lan? Gel hele gel Sami buraya gel. Vay amına koyayım nasıl gidiyor la?
Ben bir tanesini baydım abi.
Tamam tamam bitti onlar. 2 numaraya kaldır sen.
Allah bir
Sami'cim güzel kardeşim kapatır mısın o hileyi lütfen?
gittim o.
Hadi benim hatırımı kırma. Kapat hadi.
Kapat. Abi hepsi kapalı. Sadece aha burada ben bir silahım.
Lan Sami diyorum Sami bir numaraya diyorum sana demiyorum. Tamam seninki kapalı Sami de kapatsın.
Ben orada aldım. Buradaki lootlara bak. Bu Sami de hile.
Aynen aynen. O yüzden diyorum.
Kesin o ya game zaten.
Bu arada arkadaşlar Sami hile. 3 numara ben de hileyim falan diyor ama. Değişik bir ortam. 2 numara kız, 3 numara bu arada oyundan düştü bu arada. Daha devam ediyorsunuz. Hoş geldiniz bu arada. Yani girişini <laughs> yapamadım açık da. <laughs> Neyse dur. Oyunu bilmiyormuş gibi yapacağım. Oğlum sen ne kadar hızlı gidiyorsun böyle? Göremiyorum.
Yavaşım abi, kapattım hepsini ha. Normal gidiyorum.
Ha. Kullanma kullanma. Bu eli kullanma tamam benim hatırımı kırma.
Tamam.
Ha, sen nerelisin?
Hatay.
Oo yakınız ha.
Senin nere abi?
Suriye. Ben 7 yıldır Türkiye'deyim.
Oo, yakınmış.
Aynen yakınız. Gel gel gitme oraya. Hadi gidelim.
Alana gidiyorum alana.
Benim silahlarım kötü ya.
Aa şurada adam gördüm sanki.
Bu M bir dakika ya. M16A4 iyi mi?
İyi abi, niye kötü değil yani, iyi silah.
Gülsen sesimiz geliyor mu?
Aa adam var adam.
Geliyorum geliyorum dur.
Adam var burada.
Dur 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 ben de vurayım açık.
Şimdi <laughs> o da oradan değil, biraz da bana bırak.
Biraz bana da bırakın ya.
Gülsen bu yemek mi? Git öldür adamları. Sanki yemek mi? Biraz da bana bırak. Bir tabak Sami 2 numaraya ayarla. Hemen bir tabak ayarlayın 2 numaraya.
Açmış herhalde abi adam.
Nasıl kardeşim? Sen göremiyor musun bunları? Wait.
Nasıl?
Hile değilsin.
Kapat dedin ya abi, kapattım o yüzden.
Ha tamam. Tamam kapat yeter ki güzelce oynayalım. E sen birini vurdun, nerede vurdun? Bunu mu vurdun? Aha loot var. Al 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 al.
Evet. Onu vurdum.
Ha hileyle vurma ama. Ha. Yazık.
Yok normal.
Tamam.
3 numara öldü.
3 numara ölmedi, o çıkmış herhalde. Bu mikrofonunu mu kapatmış 3 numara? Neden öyle şey var orada?
Abi drop var.
Enemy. Enemy down.
Oyundan düşmüş o ya.
Mikrofonunda çarpı var, neden?
Oyundan çıkmış o.
Ha oyundan kendi mi çıkıyor? Vay hıyar. Bu niye çıktı oyundan?
Aynen kendi çık.
Sami gel Sami.
Geliyorum bir dakika adam mı?
Tamam tamam. Hani?
Nereye gitti bu ya?
Kasacağın sese sokayım ben senin, adam burada.
Enemy down.
Kasacağın sese sokayım Sami'cim. Videodan izliyorsan ben seni. Sami burada adam, aşağıda değil. Niye yalan atıyorsun? Bana bunun mermisini verir misin? 2 numara. Güsen. Bu. Bu ne bu keleşli dop. AK AK. Buradan o AK. Yok yok mermi yok. Heh teşekkür ederim. Kalaşnikov'umuzun mermisi yok. Abo dürbüne bak da çok yakın gösteriyor. Bu hangi dürbün? Bu hangi dürbün? Bak bak. Bu hangi dürbün? Bak bana söyle bunu. Bu hangi dürbün bu? Çok yakın gösteriyor ha. Lazerin bunun adı. Bu yazmıyor ki üstünde bunun. 6. Ha. Çok yakın gösteriyor lan. Geliyorum, nereye götüreceğim beni? Aa teşekkür ederim.
Marked an open door.
Gülsen sen de mi bilmiyorsun oynamayı? Bana öğretsenize. Tam olarak. Ben bu oyunu fazla oynamadım hiç. PUBG Mobile 2 defa oynadım sadece. Bu da kuzenimin telefonundan aynı. Aa burada şey var, kırmızı drop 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 var. Gel gel gel. Ha, neden hile kullanıyorsun? Oynayamıyor mu?
Yok, oynuyorum.
Neden kullanıyorsun ki o zaman? Yani kullanma gereksinimin ne? He.
Denemek amaçlı bir defa denemek istedim de o yüzden.
Güzel mi? Oğlum ne oluyor bana?
Yoksa bu oyunda zaten ben sıralamadayım.
Va nerede?
Avrupa sıralamasındayım.
Ne oluyor?
Ya işte Türkiye'yi temsil ediyorum gibi bir şey.
Allah Allah. Kaçtasın peki?
En son 16'ydım da bayağı düştüm ya, oyuna girmiyorum birkaç günden beri.
Oha. Oğlum adamın aşağıda ve yukarıda olduğunu bilmeyen adam dünya sıralamasında. <laughs> Bekle.
Adamlar zaten 7/24 oynadıkları için benden öne geçiyorlar hızlıca.
He. Nasıl geçiyorlar senin önüne? Onlar da mı hile? Aa bunun benzini bitmiş.
Yok, oyun oynuyorlar işte, birinci alsan birinci olursun.
Adam var ha burada.
Onun da geldim geldim geldim. Araba gidiyor.
Aa bunlar işte. Abo giyiyorlar nasıl hayvanlar. Oo, koç şu sık onlara, sıksan vurursun. Sen iyi dünya sıralamasındaysan vurursun onları. Sen bizi birinci yaparsın o zaman değil mi Sami?
Bir dakika. Yaparım yaparım.
He. Nasıl?
Şu adamları öldüreyim de bir dakika.
Son 5 tane adam kalmış. Onların hepsini öldürerek 5 tanenin hepsini birinci oluruz değil mi?
Tamam işte üçü biziz, ikisi onlar. Son iki onlar işte araba
Nasıl yani? Biz kendimizi de mi öldüreceğiz şimdi birinci olmak için? Vay.
Yok, oyun herkesi saydığı için bizi de sayıyor.
He bizi de mi adamdan sayıyor? Neredeler?
Hmm.
Aa önümde. Ezeyim mi bunu?
Şurada ezebilirseniz.
Pompalı kullanıyor la bu. Ona çok vurdum ha. Abo vurdu la. Sami nasıl oynuyor? Helal lan, elinize sağlık. Abo nasıl oynadık la? Umarım hoşunuza gitmiştir. Diğer videolarda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Öptüm sizi. Yorum yapmayı, like atmayı unutmayın.
It's all about humanity.